Dostlarım merhaba. Bugün size Georges Politzer tarafından yazılan Felsefenin Temel İlkeleri eserini sade ve anlaşılır bir dille özetlemeye çalışacağım. Felsefe, çoğu zaman ulaşılmaz gibi gösterildi. Soyut, kuru, uzak. Ama Georges Politzer bu eserinde bu perdeyi yırtıyor. Felsefeyi halkın içine, sokağın ortasına, fabrikaların gürültüsüne taşıyor. Çünkü düşünmek, mücadele etmeye başlamaktır. Bugün gözümüzü açtığımız dünyada bizlere sunulan gerçeklik gerçekten bizim midir? Yoksa egemenlerin elinde şekillendirilmiş bir masal mı anlatılıyor bizlere? Georges Politzer bu soruya net bir yanıt verir. Hayır, gerçeklik öyle kendiliğinden duran bir şey değildir. Gerçeklik, sınıfların, üretim araçlarının ve egemen ilişkilerin şekillendirdiği bir mücadele alanıdır. Ve bu mücadelede felsefe sadece akademik bir uğraş değil, bir silah, bir kılavuz, bir devrim aracı olmalıdır. Birinci bölüm, felsefe nedir, ne olmalıdır konusunu işliyor. Politzer'in kitabı basit bir soruyla başlar ama cevabı bir ömür boyu düşünmeyi gerektirir. Felsefe nedir? Felsefe hayata anlam arayışıdır. Ama sadece düşünmek için düşünmek değildir. Politzer'e göre felsefe halktan kopuk, karışık terimlerle süslenmiş bir soyutlama sanatı haline geldiğinde gerçeğe değil aldatmaya hizmet eder. İşte bu yüzden felsefenin amacı şudur: dünyayı anlamak için değil, onu değiştirmek için düşünmek. Bugün bizlere öğretilen felsefe çoğu zaman sadece büyük adamların düşünceleri olarak karşımıza çıkar. Ama Georges Politzer, büyük adamların değil, büyük mücadelelerin felsefesini anlatır. Ona göre felsefe sokakta, fabrikada, tarlada çalışan insanın hayatına dokunmalıdır. Çünkü gerçek bilgi halkın içindedir. İkinci bölüm felsefede iki ana akım üzerinde durur: İdealizm ve materyalizm. Felsefenin tarihi bir anlamda sınıf mücadelesinin düşünsel tarihidir. Politzer der ki, tüm felsefi sistemler temelde ikiye ayrılır: İdealizm ve materyalizm. İdealizm, gerçekliğin düşünceden doğduğunu savunur. Dünya zihnin bir yansımasıdır der. Tanrılar, ruhlar, mutlak idealler bu anlayışın temelidir. Bu felsefe akımı egemen sınıfların işine gelir. Çünkü eşitsizliği doğal, kaderi kutsal, acıyı kaçınılmaz gösterir. Sorgulama, sabret der. Materyalizm ise bunun karşısında bir isyandır. Materyalizm bilincin değil, maddenin önceliğini savunur. Düşünce beynin bir ürünüdür ve beyin de maddenin, yani doğanın bir parçasıdır. Maddi koşullar değişmeden bilinç değişmez. Politzer, halkı idealizmin bu aldatmacasından kurtarmak için kalemini silah gibi kullanır. Gerçek özgürlük ancak materyalist bir dünya görüşüyle mümkündür der.
Üçüncü bölüm, bilgi hayattan kopmamalıdır konusunu işler. Politzer'in en çok vurguladığı konulardan biri şudur: felsefe halktan kopmamalıdır. Bugün üniversite kürsülerinde yapılan felsefe konuşmalarını bir fabrika işçisi, bir köylü, bir yoksul anlayabilir mi? Hayır. Çünkü onlar için yazılmamıştır. Ama o işçi her gün emeğini satarken hisseder bu sistemin adaletsizliğini. O yüzden asıl felsefe işçinin ellerindedir, köylünün toprağındadır, annenin gözyaşındadır. Politzer felsefeyi soyutlamalardan indirir, halkın ayağına getirir. Ona göre felsefe, sömürüye karşı bir bilinç, eşitsizliğe karşı bir ışık olmalıdır. Felsefe yaşamdan doğmalı ve yine yaşama hizmet etmelidir. Dördüncü bölüm, Diyalektik Materyalizm, Gerçeğin Dinamiği. Georges Politzer'in en çok üzerinde durduğu düşünce sistemi diyalektik materyalizmdir. Bu kavram Karl Marx ve Friedrich Engels'in düşüncelerine dayanır. Politzer bu düşünceyi hem açık hem de sade bir dille anlatır. Diyalektik düşünce, evrende hiçbir şeyin durağan olmadığını, her şeyin çelişkilerle dolu olduğunu savunur. Gelişim bu çelişkilerin çatışmasıyla olur. Gece ve gündüz, yaşam ve ölüm, üretim ve tüketim. Her şey karşıtların birliğiyle açıklanır. Materyalizmle birleştiğinde ise ortaya şöyle bir anlayış çıkar. Dünya bizim düşüncelerimizle değil, maddi koşullarla, sınıf mücadeleleriyle, tarihsel süreçlerle değişir. Bu anlayış bizi boş umutlardan kurtarır. Kader değil, mücadele belirler geleceği ve tanrılar değil, halk yazar tarihi der. Beşinci bölümde felsefenin sınıfsal karakteri ele alınır. Politzer'e göre felsefe asla tarafsız değildir. Her düşünce bir sınıfın çıkarına hizmet eder. İdealist felsefe genellikle egemenlerin felsefesidir. Çünkü halkın düşünmesini istemez. Bu dünya sınav yeridir. Asıl yaşam öte dünyadadır diyerek insanları avutmaya çalışır. Oysa materyalist felsefe halkın felsefesidir. Çünkü bu dünyada acı çeken, sömürülen, ezilen milyonlarca insan için bu dünya ciddidir, önemlidir. Ve bu nedenle Politzer düşüncenin devrimci niteliğini öne çıkarır. Gerçek felsefe adaletsizliğe karşı isyandır. Gerçek felsefe zincirleri kırmaktır der. Altıncı bölüm din, bilim ve gerçeklik üzerinde durur. Politzer'in eleştirdiği bir başka konuysa dini düşüncenin felsefeyle karıştırılmasıdır. Din çoğu zaman egemen sınıflar tarafından halkı uyutmak için bir araç olarak kullanılır. Acının anlamı olduğuna, yoksulluğun erdem sayıldığına, isyanın günah olduğuna inandırır insanları. Politzer, dini düşünceyle bilimin yollarının ayrı olduğunu söyler. Bilim, kanıtlar ister, gözlem ister, deney ister.
Düşünce doğaya değil, bilgiye dayanmalıdır der. Ancak bu eleştiri halkın inançlarını aşağılamak için değil, onların özgürleşmesi içindir. Çünkü inanç özgürleşmeye değil, boyun eğmeye çağırdığında sorgulanmalıdır. Yedinci bölüm, felsefenin görevi düzeni meşrulaştırmak mı, yıkmak mı sorusuna cevap verir. Politzer burada açıkça sorar. Felsefenin görevi düzeni korumak mıdır yoksa adaletsizliğe karşı savaşmak mı? Bugün birçok felsefe sistemi mevcut düzeni meşrulaştırmakla yetinir. İnsanın doğası böyledir derler, sınıflar kaçınılmazdır derler, savaş hep olacaktır derler. Ama Politzer bu eserinde adeta şunu haykırır. İnsanlar tarihi yazar ve her şey değişebilir. Yeter ki halk bilinçlensin. İşte bu yüzden felsefe devrimci bir bilinçle yapılmalıdır. Halkın ayağa kalkması için düşünceyle, bilimle ve cesaretle donatılmalıdır. Sonuç bölümünde ise düşünmek, sorgulamak ve değiştirmek konuları ele alınır. Georges Politzer bin dokuz yüz kırk ikide faşistler tarafından kurşuna dizildiğinde geride kitaplardan çok daha büyük bir şey bıraktı. Bir mücadele mirası. Onun felsefesi üniversite duvarlarında değil, halkın vicdanında yaşar. Eğer bu dünyada bir terslik hissediyorsan, eğer adaletsizliği görüp susamıyorsan, eğer insanın insanca yaşaması gerektiğine inanıyorsan, felsefe seninledir, Politzer seninledir. Politzer'in Felsefenin Temel İlkeleri adlı eserini kısaca özetlemeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.